Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Ve Pet Simulator X'te he, bugün güncelleme geldi. Lucky Block dünyası, Lucky Block petleri, Lucky Block yumurtası, Lucky Block, Lucky Block golü, Lucky Block upgrade'leri, Lucky Block C Trading Plaza Terminal, yeni Hype Gift ve bug fixes, yani bak hatalar düzeltildi. Evet, Lucky Block World benim şu an en merak ettiğim şey güncelleme. Evet, en merak ettiğim şey. Bakalım Lucky Block World nasıl bir şey. Giriyorum. Giant Tail. Ona bakmayacağız. Dur. Önce bir Lucky Block World'a gidelim. Bunun gelmesini düşünüyordum. Hatta bir tane YouTuber'dan gördüm. Hmm, şey adı. Organizer. İsterseniz siz de takip edebilirsiniz. Oo. Oo, bu ne? Aa, Lucky parası. Lucky Egg. Şöyle petler gözükmüyor ama. Aa, şimdi gözüktü. Lucky Cat galiba şu Lucky Cat, Lucky Monkey, Lucky Tiger, Huge Lucky ya da Titanic Lucky. Bu, bu Huge Lucky galiba. Bu da Huge Lucky Block. Nasıl para kasacağız burada? Lucky Block'ları kırarak mı? Bir dakika. Aa, çok yükseğe zıplıyoruz. Bir dakika. Lucky Block'ları kırıyoruz. elli trilyon güç. Aa, on buçuk K geldi. Oo, bayağı iyi. Hop. on buçuk K. Büyüklerden kırınca daha fazla veriyor değil mi? Aa, evet. Buna bakayım. Aa, hepsinin kendisine göre verdiği var. Bundan, bundan on beş K geliyor. on buçuk K geliyor bende. Mavilerden şey ne? üç K ve oo, kocaman iki tane buldum. üç tane üç yüz K veriyor bunlar. Oo, kır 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 kır. Kır hemen kır. Uf. İşte bu. Şöyle büyüklerden kırmak gerek ya. Uf. Kır. Şunu da kırın. bir milyon bir milyon bir milyon üç yüz altmış iki bin yaptık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha, burada maviler. Aha. Kır. Kır. Ama sürekli aynı geliyor. Orada upgrade upgrade yeri var. Ee, upgrade oradan upgrade edeceğiz. Lucky Block Coins Upgrade diye bir şey görmüştüm ben. Bir tane Organizer adlı YouTuber'dan. O göstermişti Preston'ın Instagram'ı gözükmüş. Oradan gördüm ben o gösterdiğinde.
Hop çık şuraya. Aha şurada bir tane daha mor var. Kır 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 kır. Morlar üç yüz bin veriyor. Hadi bakalım. Şimdi gidip yumurtadan bir tane açalım. Auto delete'i kapattık. Gidiyoruz. Huya! Lucky Egg. Açıyoruz. yüz seksen bin ve Lucky Cat. Bakalım gücü kaçmış. Epic diyor. Nerede bu? Ya bu nerede? <laughs> Pet'i bulamadım. Pet nerede oğlum? Alo. Aa! Ne oldu? Lucky Tiger çıkardım. Ne oldu lan? üç virgül otuz iki kuadrilyon. Nedense oyun bana birkaç tane egg birden verdi. Anlamadım ben de. Ama arada böyle Lucky Block kırınca bir yandan egg de veriyor galiba. Lucky Cat'ler üç yüz üç yüz yetmiş altı trilyon. Han upgrade'lere baktığımızda uuu. More Lucky Coins diyor, beş milyon. <laughs> İlk upgrade'i. Bayağı pahalı. Ben en iyisi single yapayım. Her tarafa bir tane pet diyecektim. Orada mor buldum, mor buldum, mor buldum. Kır. Uf, kır şundan. Çok iyi. Aa şurada bir tane daha var. Kır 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 kır. Tüm morları ben kıracağım. Kimseye bırakmayacağım. Hihihi. Ha şurada var. Kır. Adam kırdı be. Aa buraya fruit de mi düşüyor? Buraya fruit de mi düşüyor? Bana öyle geldi. Fruit gibi bir şey gördüm ben. Meyve gibi bir şey gördüm bu arada. Meyve gibi, meyve gibi bir şey düştü. Hop. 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 Kırdık bunu. Hop. Onu da kırdık. Çok iyi. Şu mavi morlar çok iyi veriyor. Bunlar acaba egg de mi veriyor? Merak ettim. Bu arada yeni yeni bir yumurta gelmedi galiba. Aa yüz yirmi k verdi. Ya sanırım iki tane üst üste. Kim? Evet. Hala duruyor bu. Hayır. Arkasında bir tane daha var. Kırdım. Şunu, şunu kır, şunu kır, şunu da kır. Uy, kırdım be. İşte bu. Aa şurada var. Şurada var. Uf. İşte bu. Kır onu da. Ama sekiz lek geldi. Bazen bunun böyle sekiz lek gelebiliyor galiba. Lucky Monkey falan verdi. Uuu, Lucky Monkey'in gücüne bakalım. Lucky Monkey altı yüz altmış iki trilyon. altı yüz altmış yedi geldi bir tane. Bir tane de altı yüz iki yüz on yedi kişide falan var. Şu an çok nadir bunlar. Çünkü şeyler ya. Şu anda güncelleme yeni geldi.
Arasından bir gün falan geçtiğinde baya şey olacak bunlar. Baya baya yükselecek bu. Bunların sahipliği. Baya yükselecek. Bir dakika. Gifleri unuttum ben. Gifleri al. Bir dakika. Gifler, gifler, gifler. Giflerden Lucky Block coin verecek mi? Yok. Doodle coin verdi. Aga be. Aga be. Vermedi. Bu arada birazdan hemen şeyi yükselteceğim. More Lucky Block coins'i yükselteceğim dedim. Mor, mor, mor. Kır, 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 kır. İşte bu. üç yüz bin. İşte bu. Video kaç dakika oldu ya? yedi dakika ne ara oldu? İki tane mor var. Kır onu. Kırdı onu. İşte bu. altı yüz k birden aldım tek seferde. Aşağıda bir tane mor var. Gördüm onu. Hop kırdım. Aa, şurada bir tane mor var diyecektim. Kırdılar be. Atlıyorum aşağı. Lan mor Lucky Block Coins var. Lucky Block Pet Strange var. Ne? Lucky Block Boosters var. Lucky Block Huge şansını arttırma var. Hmm, bak ama şu iyiymiş ha. Ama öyle bir gelen coin'i yükseltelim. O şekilde daha rahat ilerleriz mantıken, değil mi? Önce bir gelen coin'i yükseltelim. Bu arada köşede bir tane köşede bir tane mor gördüm. Kırdım onu. Kaç gelecek? Hemen gidip bakmam gerek. Aha burada bir tane mor var. Bakalım kırıyorum. Kaç? Bu dört yüz yirmi bin verdi. Aha egg vermiş. Full lucky cat. <laughs> Full lucky cat geldi. Aha, artık bunlardan seksen dört k geliyor. Hmm. Bundan bundan hala az geliyor ya. on yedi bin falan veriyor ya. Bin dedim. on yedi bin. Üf, bana kalmadı ki. Aa, mor var. Aga bırakmıyorlar ya. Uf. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirsek mi acaba ya? Şu köşede var. Kırdık. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Çık. Mor. Dibimde mor çıktı. Şunu kır. Şunu da kır. Uy, çok iyi oldu. Neyse son bir, bir egg açalım. üç tane egg açıp videoyu bitirelim bence. Videoyu bir egg açıp bitirelim bence burada.
Açıyorum. Açtım. Bakalım ne geliyor. Lucky Monkey. Evet. Evet, neyse, bu videomuzu burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve bye bye. Ve bye bye.